Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle faydalı olabileceğini düşündüğüm bazı tavsiyelerim var. Onları içeren bir video yapacağız. Güzel bir manzara yakalamışken dedim ki tam zamanı. Çünkü bu havalarda, bu manzaralarda daha çok konuşasım geliyor. Bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık. Sol taraftan baksan karanlığın ardındaki aydınlığı göremezsin. Sağ taraftan baksan ışığın ardındaki karanlığı göremezsin. Bu noktada biraz insanlara benziyor bence. Yüzüne bir maske takmayı seçersen ardındaki aydınlığı insanlar göremez. Ama ışık saçmayı seçersen o zaman da içindeki karanlığı göremezler. Manzaraya bakarken aklıma böyle bir şey geldi de yani bundan da başka bir videoda bahsederim. Neyse. Bahsetmek istediğim şey daha çok çalışmalarınızla ilgili olacak. Şu son zamanda yaparsanız daha faydalı olabileceğini düşündüğüm bir çalışma ki genelde öğrencilerimle de bu çalışmayı yaparız ve meyvelerini toplarız. Artık bu kanalı izleyen kim varsa o da benim bir öğrencim oldu. Beni görmeseniz de zaten kendi öğrencilerimin bir kısmı da beni görmüyorlar. Problem yok o yüzden. Sizlere de bir faydası olsun. Tabii şunu da söylemem lazım. Benim söylediklerim işte böyle yasa değil, kanun değil, kutsal yazıt değil, bir şey değil. Sana uyuyorsa bunları uygula. Uymuyorsa, hoşuna gitmediyse uygulama. Aynı şekilde internette de birçok kişi bir şeyler söylüyor. Özellikle yaşıtınız olan kişilere daha yakın görüyorsunuz. O daha yeni başarmış. Ben de onun yaptıklarını yaparsam başarılı olurum diyorsunuz. Ama bazı yaptıklarını zoraki uyguluyorsunuz. Size uymuyor. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Yani onun yaptığı hoşuna gitmiyorsa, verim almadıysan uygulama. Onun hayatı başkadır, yediği içtiği başkadır, işte soluduğu hava başkadır, ev ortamı başkadır, yurdu başkadır. Yani herkeste çalışan bir formül, metot yok. Ondan al, benden al, şundan al, hoşuna gidenleri topla, kendi salatanı yap, onu ye. Daha çok tat alırsın. Bunu da söyledikten sonra artık başlayabilirim. Şimdi genel olarak çoğunuzun denemelerde olduğunu düşünüyorum. Bazılarınız o saydığım üç tane soru bankasını da çözüyor olabilir. Barış, Ergi, Eyüp B. Bunların da sadece zor sorularını gerekirse çözmeyin, izleyin dedim arkadaşlar. Yani zor deneme kalitesinde soruları barındırdığı için size çok şey katacaktır onlar. Ama dediniz ki hocam zaten benim netlerim çok yükseklerde takılıyor. O yüzden ben denemelerle ilerlemeyi düşünüyorum. Sıkıntı değil, buradan da ilerleyebilirsin. O da deneme tarzı soruları içeriyor. Çözdüğün deneme de zaten deneme işte. O yüzden sıkıntı yok. Bunlar da kural değil, kanun değil. İsterseniz uygulayabilirsiniz. O ayrı mesele. Denemelerde artık bir sıkıntı başlamış olabilir ki bu süreç için çok normal. Aşağı yukarı şöyle işte ne bileyim matematikten sallıyorum elli tane yüz tane deneme çözdün. Aralık bayağı geniş oldu gerçi ama çok fazla deneme çözdün diyelim. Yavaş yavaş denemedeki sorular bile aynı gelmeye başlamış olabilir. İşte sıkıntınızın bir kaynağı da bu.
Netlerini otuz beş civarlarına oturtmuşsundur. otuz beş kırk arası takılıyordur ya da ne bileyim otuz ile kırk arası geniş bir aralıkta takılıyordur. Artık denemeler sıkmaya başladıysa, hani size demiştim ya günde bir iki saat falan benimki gibi kanalları izlemeyi ihmal etmeyin diye. O süreyi biraz daha arttırmanız gerekiyor. Sonuçta şöyle biraz geri çekilip mantıklı bir şekilde düşünelim. Denemeyi çözüyorsun. Sallıyorum otuz altı yaptın, dört tane soruyu da yapamadın. O deneme sana sadece dört tane yeni bilgi kazandıracak. Denemede ne kadar sürdü diyelim. A Y T matematik için konuşuyorum. iki saat sürdü diyorum. Biraz geniş salladım. Çok da geniş değil aslında da iki saat falan sürüyor. Oraya harcadın o süreyi. Sadece dört tane soru öğrenebilmek için bunun yerine o iki saatte açsaydın, benimki gibi kanalları izleseydin çok daha fazla soru tipini, işte eksiğin olan soru tipini öğrenebilirdin. Buradaki mantık böyle çalışıyor. Tabii ki denemelerinizi çözmeye devam edeceksiniz ama günde sallıyorum üç deneme çözüyorsan artık onu ikiye ya da bire düşür. Videolara iki saat ayırıyorsan onu da ya dörde çıkar ya altıya çıkar. Daha da fazlalaştırmanız gerekiyor. Az önce söylediğim mantık çerçevesinde gelişiyor bu olay. Ya da daha işte otuz net yaptın diyelim, on tane soru öğrendin o denemede, yapamadıklarını öğrendin neticede. İncelemesini yaptın, videosunu izledin. on tane soruya iki saat harcadın. Bunun yerine işte o iki saatte on tane sorudan çok daha fazlasını öğrenebilirdin. Net aralığınız çok fark etmez ama bu tavsiyem daha çok otuz beş bandına oturmuş olanlar için, öyle söyleyeyim size. Video sürenizi biraz daha arttırabilirsiniz. Burada da iki yol ortaya çıkıyor. Birincisi, videoyu izlemeden önce çözümü kendiniz bir denemeniz. Bu biraz zaman alacaktır arkadaşlar ama daha kalıcı bilgiler edinmenizi sağlayacaktır. O soruyu bir daha gördüğünüzde kendi emeklerinizle çözdüğünüz için hatırlamanız daha yüksek ihtimal. İkinci seçenek de şu. Ben soruyu çözmek istemiyorum. Sadece izleyip geçmek istiyorum. Bu sayede çok daha fazla kanalı, çok daha fazla videoyu inceleyebilirim. Bu benim için daha faydalı olabilir. Bu da bir seçenek. Ama burada kalıcılık daha az olacaktır. Bu sebeple bu videoları en az iki kere izlemenizi tavsiye ederim. Aradan bir zaman geçtikten sonra aynı videoyu tekrar izlersiniz. Hatta çok fazla zaman kalırsa üçe çıkarırsınız. Çift dikiş, üç dikiş, bunlar her zaman daha faydalıdır. Bu yolu da tercih edebilirsiniz. İkisinin de kendine göre avantajları, dezavantajları var. Uygulayın. Hangisi hoşunuza gidiyorsa oradan devam edin. Hatta daha da ilerleyen süreçte işte altı saat falan dedim ya video izleme işi, orayı biraz daha arttırabilirsiniz. Denemeler günlük bir denemede yeterli olabilir. Branş için konuşuyorum. Mesela matematikten bir deneme yeter. Fizikten sallıyorum iki tane deneme çöz, üç tane deneme çöz. Kimya, biyoloji neyse artık sözel derslerinizde onları da çözersiniz. Hafta sonu da genelde T Y T ağırlıklı bir çalışma yaptığınızı tahmin ediyorum. Yani en azından bizim yaptığımız çalışma bu yönde. Oraya da videolar alırsınız. Gerekirse T Y T'den eksiğin varsa T Y T'den video alırsın. Fizikten, kimyadan, biyolojiden video alırsın. Bu söylediğim video izleme işi sadece matematik için geçerli değil bu arada.
İlla ki diğer branşlarda da soru toplayan kişiler vardır. Onları izlersiniz. Hoşuna, ya hoşunuza giden, böyle şaklabanlık yapmayan, ne bileyim zoraki izlemediğin kanalları bulacaksın. O kanalları izleyeceksin. Son süreçte de bence bu çalışma sizin o otuz beş kırk arasında takılmışlığınızı ortadan kaldırır. Bir de sıkıntınızı ortadan kaldırır. Deneme çözerken aynı soruları yapıp duruyorsun. Bu artık bir sıkmaya başlamıştır yani. Aşağı yukarı öyle tahmin ediyorum. Böyle olduğun yerde saymak gibi hissettirir. O yüzden arkadaşlar tavsiye. İsterseniz uygulayın, isterseniz uygulamayın. Ama ben benimkilerle uyguluyorum. Yani siz de artık benimkiler olduğunuza göre bir bakımdan uygulamanızı da tavsiye ediyorum. Söyleyeceğim de bu video için bu kadar olsun. Başka konulardan bahsedip bu şeyi bozmak istemiyorum. Yani ekleme gibi olsun istemiyorum. İleride başka videolarda sınav dışında konuşmalar da yaparız. Yani bakarız. Anlatacaklarım bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.